Limitte sıfır bölü sıfır belirsizlikleri on bir. Bu videomuzda bir soru üzerinden limitte sıfır bölü sıfır belirsizliklerini inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. Limit x dörde giderken x kare artı a artı üç x eksi sekiz bölü x eksi dört eşittir b. A ve b birer reel sayı olduğuna göre a artı b kaçtır diye sorulmuş. Bir limit sorusuyla karşılaştığımızda tam olarak neyle karşı karşıya olduğumuzu anlamak istiyorsak burada limit x dörde gidiyor. X yerine götürüp bir dördü koymalıyız burada. Biz de onu yaparak başlayalım. X yerine dört koyalım. dördün karesi on altı artı. Buraya dört koyarsak x yerine bunu dağıtalım. dört a artı on iki. Eksi sekiz bölü. Aşağıya dördü koyduğumuzda dörtten dört çıktı sıfır. Karşıda da bir b var. Ve bu bir b bir reel sayı. Şimdi burada neyi düşünmeliyiz? Hadi şunu birazcık daha işlemini yapalım. on altı ile on ikiyi topladık. yirmi sekiz. yirmi sekizden sekizi çıkarttık. yirmi. Yukarısı dört a artı yirmi bölü sıfır eşittir b. Limit hakkında şunu bilmeliyiz. Eğer ki bir limitin paydası sıfırsa, yukarısı eğer sıfır çıkmazsa, mesela yukarıya rastgele bir sayı söylüyorum iki. Bu limitin sonucu için şu alternatifler vardır. Limit yoktur olabilir. Artı sonsuz olabilir. Eksi sonsuz olabilir. Ve bunların hiçbirisi reel sayı değildir. Reel sayı belirtmezler. Biz karşıda reel sayı gördüğümüzde bir limitte payda sıfır çıkmışken karşısı eğer ki reel sayıysa bunun yukarısı da sıfır olmalıdır ki bu sıfır bölü sıfır belirsizliği olsun. Bir şekilde sadeleşme gerçekleşsin ve bu dördü koyduğumuzda bir sonuç reel sayısı gelebilsin. Şunu net anlamalıyız. Bir limitte payda sıfır çıktığı zaman sonucun reel sayı olması için payın da sıfır olması gerekir. Bu bilgiyi anladığımıza göre dört a artı yirmiyi sıfır eşitleyelim. dört a eşittir eksi yirmi, a eşittir eksi beş olarak gelir. Şimdi buradaki a değerinin ne olduğunu bulduk. Bu a'yı götürüp yerine koyup şimdi b'nin ne olduğunu bulalım. Limit x dörde giderken a yerine eksi beşi koyarsak yukarısı x kare, eksi iki x, eksi sekiz, aşağısı x eksi dört olur. Bu dördü koyduğumuzda zaten sıfır bölü sıfır geliyor. Yukarıyı bir çarpanlarına ayırıp bu belirsizlikten kurtulalım. X eksi dört çarpı yukarısı xx eksi dörde iki şeklinde ayrılır. Çapraz çarpıp topladığımızda ortadakini veriyor. X eksi dört çarpı x artı ikidir yukarısı. Aşağıda da x eksi dört var. X eksi dörtler birbirini götürür. İşte bu dördü buraya koyduğumuzda sonuç dört artı ikiden altı olarak çıkar ki sonucumuz bir reel sayı oldu. Bu sonuç da işte bizim buradaki b değerimizdir. B de altıya eşitmiş. Ve bu sayede a artı b'nin eksi beş ile altıyı toplarsak bir olduğunu bulmuş oluruz. Limitlerde şunu çok net anlamalıyız. Bir limitin sonucu reel sayıysa, eğer ki paydası sıfırsa mutlaka payı da sıfır olmalıdır. Ve buradaki bu belirsizlikten kurtulduğumuzda ancak sonuç reel sayı çıkabilir. Payda sıfırken yukarısı sıfır değilse limitin sonucu asla ve asla reel sayı çıkamaz. Bunlardan biri çıkar. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.